Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Buğra ne yapıyor bakalım ve sen yine Brawl Stars mı açmışsın? Ne yapıyorsun sen?
Baba ben senden zenginim, 46 karakterim var.
Vallahi çok zenginsin benden. Benimki fakir hesap.
Heh. Baba hadi bir değişiklik yapalım. Karakterimi sen seç, ben onunla oynayayım.
Bak iddialısın. Bak seçerim. Oynayabilecek misin?
Oynarım oynarım.
Tamam. Bakalım hangi karakterler var sende. Bakalım bir dakika.
Dur. En dandik.
Kupalarına da bakacağız. Bir saniye. Kupa sırasına göre mi yaptın sen şu an?
En çok kupalı karakter El Primo.
Yak yak. Sen El Primo da sen şeysindir. Pro'sundur.
Ya baba ben şimdi hangi karakterde proyum sen söyleyeceğim, bekle.
El Primo olmaz dur. Dur bakacağız bekle. Bakıyorum bekle.
Hızlı olmuş.
Çok güzel karakterler de var. Sen Lumi'yi oynayabiliyor musun şu an?
Oo.
Seçmişsin ama oynayabiliyor musun?
Oynayabiliyorum. Bir de en iyi kostüm var bak.
Kostümüne bakalım.
İsmi de Persephone Lumi.
Tamam aç bakalım. Hangi haritayı oynayacağım peki?
Hangi harita? Dur bir bakayım. Mesela boya savaşı var. Tamam, ben şimdi savaş topunda oynuyorum.
Başlatıyor musun? Hangi haritayı oynayacaksın dedim?
Ya savaş topu.
Savaş topu oynayacağına emin misin? Savaş topu mu oynamak istiyorsun?
Evet.
Tamam. O.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar Brawl Stars'a şöyle bir güncelleme gelmiş. Bakın. Siz de görüyorsunuz. Bir de kar güncellemesi gelmiş.
Çok güzel.
İsmimi söyleyeyim mi?
Bence bu yılbaşıyla alakalı olabilir. Değil mi?
Bir de bir şey diyeceğim.
Yani Noel bayramıyla.
Arkadaşlar şurada Kaos Star hediyesi var. Bu en iyi star hediyesi. Bakın ismi ne? Kaos Star hediyesi.
Yeni mi geldi?
Evet. Herhalde bir ay önce gelmiştir. Ben bilmiyorum. Neyse hadi arkadaşlar şimdi oyunumuza başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar başka bir videoda tabletime stickerlar yapıştırmıştım. Size onu göstereceğim arkasına. Başka videoda ama ayrı. Değil mi baba?
Aynen öyle. Hadi hadi uzaktan uzaktan vur. Çok yakına girme.
Allah Allah.
Buğra yakına giriyorsun sen ama.
Oo. Allah durun.
Lumi'yi sen iyi oynuyorsan sen böyle oynamaman lazım. Sen pro pro diye geçiniyorsun.
Am baba.
Aa bak golünü yedin, ilk golünü.
Am baba. Am baba. Bekle şimdi aşırı prolaşacağım, bekle. Ne yapıyorsun lan?
Yavaş yavaş vur kaç vur kaç. Bak vur kaç vur kaç, yakına girme.
Oo! Dur.
Alma topu, alma topu. Topu alma.
Dur vuramadım baba. Kaç kaç. Oğlum ya vuramadım. Koltuğa vuracağım kaçacağım. Allah oğlum bak gene vuramadım. Oh. Dur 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 dur. O 8 bisi vurdum. Abi kaç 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 kaç. Selamün aleyküm. Ah! Ya bu Colt vallahi manyak ya. Abi. Bak.
Yapıştır. İkinci golü yersen bak kaybediyorsun. Topu ileri fırlat. Dur bekle, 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 bekle. Bekle.
İki tarafta da
Topu bak çok, bak topu çok tutuyorsun. Fırlat topu.
ha, fırlattım da. Abi 8 bit alır.
Buğra sen nasıl prosun ya? Senin böyle oynamaman lazım Buğra.
Ya baba dur. Şimdi <laughs>
Vur, yapıştır, yapıştır. Harikasın. Harikasın. Vur bir tane daha. Harikasın diyecektim.
İki tane adam vurdum.
Yine de harikasın. Vallahi iki tane vurabilirsin ama yine de adamlar önde. Bir tane gol atmanız lazım şu an.
Evet. Bak onlar atıyor. Hadi atalım. Ya gel manyak mısın gel.
Yapıştır, yapıştır, atarsın. Atarsın, atarsın, atarsın. Topu götür. Topu götür, topu götür.
Dur.
Öbür taraf.
Eyvah eyvah eyvah.
Topu adama at, topu adama at, topu adama at.
Adama niye?
Lan topu adama atsana Buğra. Niye böyle yapıyorsun?
Adama attım attım da.
Yine öldün.
E tam da bunlar uzak mesafe. Hepsi uzak mesafe almış. Abi hayır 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 hayır. Oğlum bak. Eyvah.
Bir tane ataydın iyiydi Buğra ya. Bir tane ya.
Dur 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 dur.
Niye böyle oldu Buğra?
Atıyorum atıyorum vallahi atıyorum.
Vallahi son dakika. Lan son dakika gol attınız ya. Böyle bir şey var mı?
Oh. Oh son dakika attım.
Harikasın Buğra. Buğra, Buğra bundan sonra var ya hiç topa gitme. Adamlara direkt. Adamlar oyna. Sen adamlara oyna. Onlar bak senin arkadaşların topu götürsün. Sen direkt adamlara oyna.
Sen gel buraya. Şelişko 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 da.
Yavaş yavaş yavaş. Harikasın. Harikasın. Harikasın.
Şimdi ben başka karakterle de proyum, onunla oynayacağım.
Dur. Diğer karakterleri diğer videolarda.
Arkadaşlar bir de abone olmayı, like atmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Daha çok güzel seriler gelecek. Hadi bay bay.